Selamlar arkadaşlar size, ben Slam.saurus. Bugün de iptal edilen güreş oyunlarına bakacağız. Önemli bir video olacak benim için çünkü bilmeyenler var hala. Aralarda bir bahsetmiştim, hatırlıyorum. W W E oyunları oynarken veya W C W oyunlarını oynarken de bahsetmiştim. Ee, burada tam olarak ele alacağım. Hiç uzatmıyorum. İlk oyunumuz W C W Mayhem iki. Oyun içi görüntüleri, yani animasyonları ve yüz animasyonları var. İnternette dolanıyor, buraya da atacağım. Yine arka alanda geçen bir oyun olacaktı tıpkı W C W Backstage Assault gibi, ancak e, başarılı olmayacağını düşünüyordum açıkçası, yani olmaz diyordum. Yani oyun çıkmış olsaydı tahminimce Backstage Assault'un daha gelişmiş bir versiyonu olacaktı. Bize ring içi aksiyon lazımdı esas o dönem W C W oyunlarına. Oyunda e, iki bin bir kadrosu olacaktı. Scott Steiner, Ric Flair, Booker T, Goldberg, Vampiro, Sean O'Haire olabilirdi. Natural Born Thrillers grubu olabilirdi kısacası. Aki Engine'de yapılacaktı ancak maalesef W C W'nin batışından sonra ertelendi oyun. Yani tamamen e, battı diyebiliriz proje. Onun yerine takım bu animasyonları alıyor ve Def Jam E A ile anlaşıp Def Jam yapıyorlar.
Get ready for a good old-fashioned Harlem street fight. O G B straight from the hood. Who's next?
The chosen one has all the stroke around here. You want to tango with me, slap nuts?
Big Sexy's in the house. The band is getting back together.
All my freaks know there's nothing finer than Scott Steiner.
I am the Millennium Man. The game is simple. Two man enter, one man survive.
Yani Def Jam'in de e, efsanesini biliyoruz zaten. Ben kanalımda oynamadım henüz. Onlara çok çok sonra bakarız. Şimdi W C W Mayhem ikiden bu kadar. Sıradaki oyun W W F Backlash altmış dört. Evet, Nintendo altmış dörde özel son oyun olacaktı No Mercy'den sonra. Ancak Nintendo altmış dördün ömrünün bitmesiyle proje iptal oluyor. Oyunda Hell in a Cell olacaktı. iki bin bir rosterıyla birlikte bu Invasion dönemini kapsayacaktı. Ancak olmadı ne yazık ki. Oyunu yüzde otuz yapıldığı söyleniyor. T H Q'nun bir tane çalış-, eski çalışanı da Reddit'ten bunun yalan olduğunu, hiçbir zaman böyle bir şey olmadığını söylüyor. Sadece planlanmış, o kadar, yüzde otuz bile değilmiş ama internette dolanan eski bilgiye göre yüzde otuz yapımı, e, tamamlanmış bir oyundu. Çıksaydı güzel olurdu, fena olmazdı. Hani sonuçta Invasion'ı kapsayan adam akıllı bir oyun yok. Just Bring It var ancak o da W C W satın almadan önceki dönemi kapsıyordu. Ondan sonraki oyunda zaten Shut Your Mouth, o da, e, bildiğiniz şey yani artık oturmuş bir kadroydu. Tam Invasion dönemini yansıtmayan, yansıtan bir oyun yok ne yazık ki piyasada. Onun yerine modlar var. W W F No Mercy modları, Ba-, Backlash diye. Onlara bakabilirsiniz. Ben de buraya atmış olurum zaten. Hell in a Cell olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum. Kötü çalışırdı herhalde. Yani hatta Nintendo GameCube'e aktarıldı herhalde daha sonra bu. Ve onda da Hell in a Cell çok iyi çalışmıyordu. Gördünüz, ben de oynamıştım vakti zamanında, çok iyi değil. Orası biraz daha yakın Invasion dönemine ama o da Invasion döneminden sonraki zaman dilimini kapsıyor. Bundan sonra sıradaki oyunumuz W C W N W O Live. Evet, bu oyun da PlayStation bire gelecekti Revenge'in yerine. Ancak, e, T H Q sonradan vazgeçiyor bu projeden. Yani PlayStation bire oyun yapmıyorlar. Başka oyunlar yapıyorlar oraya ama esas bu fikri Revenge'le tamamlıyorlar. Nintendo altmış dörde çıkartıyorlar. Bunun PlayStation bir versiyonu daha sonra planlanmış ancak T H Q W W F'e geçince proje iptal oluyor. Ondan sonra böyle bir isimle oyun yapmıyorlar. Evet, daha sonra bu oyun çok farklı, inanamayabilirsiniz. Super Mario Spikers. Evet, Mario'nun bir de güreş oyunu olacaktı. Ancak bu da iptal oldu ne yazık ki. Strikers diye bir futbol oyunu vardı. Gayet güzel, oynamanızı <laughs> tavsiye ederim, fena değil. Yani yaşınız, e, büyükse pek tatmin etmeyebilir tabii ama ben daha küçükken oynamıştım. E, Strikers futbol oyununun güreş versiyonu olacaktı kısacası bu oyunda. Onunla ilgili de animasyonlar mevcut. Evet, sıradaki oyunumuz T N A Impact iki. Samoa Joe'nun verdiği bir röportaja göre bu oyun çıkacaktı. Hatta storyline'ı daha da iyi olacakmış. Hikaye modu. Samoa Joe bayağı bir seslendirme yapmış. iki bin dokuz yılında yapmış bunları, kendisi anlatıyor. Ancak ilk oyunun az satışları olması nedeniyle, yani az sattığı için Bu oyun da iptal oluyor ne yazık ki. T N A daha sonra üç D S'e mi D S'e mi ne? Sanırım Nintendo D S olması lazım. Cross the Line oyunu yapıyorlar. E, o da çok tutmuyor. Ondan sonra bir daha hiçbir şekilde T N A oyunu görmüyoruz. Büyük ihtimal bu oyunda iki bin on yıllarında falan gelecekti tahminimce. Evet, bir talihsiz oyun daha var. Chikara Rudo Resurrection. Bu oyunda bir beat 'em up olacaktı. Yani güreş oyunu değil. Chikara'da bildiğiniz gibi Indie Federasyonu. Bir güreş e, federasyonu diyelim. Indie Güreş Federasyonu'ydu o da. Ancak o da iptal oldu. Yani beat 'em up oyunu da ne kadar iyi gidiyor bilmiyorum. Yani güreş oyunuyla tabii ki de iyi gider ama çok grappling yapasınız gelmiyor açıkçası beat 'em up oyunlarında. Ben çok kez oynadığım için küçükken bilirim. Genellikle vurma ve <laughs> bir şeyleri alıp kafaya geçirmeyle geçiriyorsunuz o oyunlarda. Yani bir güreş oyunu olmaması bence çok da iyi olmazdı. Bununla ilgili de bir trailer var. İzleyebilirsiniz onu da.
For far too long, I have been forced to sit idly by and watch as this B D K has taken over my playground of Chikara. Well, the great and devious Ultramantis Black will stand for it no more. They speak of bringing a war to Chikara, and I say, let them. The Order of the Neo Solar Temple will be ready, I assure you of that. We have already begun preparations to assemble our own dark army. Familiar faces from Chikara's past will return, and they will pledge their allegiance to the malevolent mastermind, Ultramantis Black. This war has only just begun, and in time, we will reign once again over all of Chikara. <laughs> Ah! Ah! Ah!
Bir sonraki oyun çok şaşırtıcı. U W C Wrestling. N E S'e çıkacaktı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında W C W kadrosuyla birlikte. Pek çok W C W oyunu var aslında Nintendo, e, Entertainment System'a ama yani N E S'e çok da iyi oyunlar değildi. Sadece onlar da maça başlamadan önce moveset'inizi seçiyor, seçip, e, dört tane hareket seçiyordunuz. O kadar. Zaten o teknolojide çok da büyük bir oyun olmasını bekleyemezsiniz. Zamanda çok az da olsa oynamıştım. Bu da ona benzer bir oyun. Oyunun kadrosu biraz daha farklı. Jimmy Garvin var, Ric Flair var vesaire.
Evet, günümüze biraz daha yakın bir oyun bu. Günümüz derken çok da aslında değil ama yine de bu eski oyunlardan daha ya- yeni ve yakın. Evet, W W E Brawl iki bin dokuzda gelecekti bu oyun. üç D S versiyonu mevcut internette şu an oynayıp, e, indirip oynayabiliyorsunuz. Smash Bros'a benziyor bu da. Super Smash Bros bilenler bilir. Gayet efsanevi bir oyun serisi, dövüş oyunu serisi diyelim. Nintendo karakterlerinin olduğu bir oyunda o da. E, Xbox üç yüz altmış versiyonu da var internette. Teke tek dövüşüyorsunuz. Bunda da çok iyi değil. Gameplay'i mevcut. The Miz versus. Steve Austin kapışıyor. Karakter seçme vesaire, onların hepsi var. Menüler var. Onları da sizlere gösteriyorum.
The Miz. Steve Austin.
I'm The Miz, and I'm awesome.
Ready.
Really? Really? Really?
W W E Brawl'a benzer bir oyunda W W E Titans Unknown olacaktı. Bunun da trailerını ben merakla bekliyordum. Brawl gibi aynı. İkisini de ben o zamanlar internette araştırıyorduk, bakıyorduk iki bin dokuz iki bin on yıllarında ama oyunlardan hiç ses çıkmıyordu. Titans oyunu da artworkleri vardı. Rey ve Angle'ın resimleri var internette. Cena'nın da resmi var ayrıca. Art, sadece artworklerden ibaret, herhangi bir oynanış mevcut değil. Bu da Mario Spikers'ın iptalinden sonra üstüne yapılması gereken bir oyun olacaktı ancak bu da iptal oluyor. Resimlerde Triple H'in şatosu vesaire her şey var, mevcuttur. Arenalara da bakabiliyorsunuz. Bu da tipik bir dövüş oyunu olacaktı tıpkı Brawl gibi ancak dediğim gibi bu da iptal oluyor. Benim anlamadığım şey şu, yani Angle o zamanlar T N A'deydi. Nasıl W W E oyununda yer alacaktı bilmiyoruz. Belki özel bir anlaşma olabilirdi aralarında ama pek zannetmiyorum. Yani Angle'ı çıkartırlardı büyük ihtimalle oyundan. Evet, geçiyoruz bir sonraki oyuna. Bunu zaten herkes biliyordur. W W E iki K yirmi bir. <laughs> Evet, iki K yirminin başarısızlığından sonra bu oyunda iptal oluyor. Aslında iptal oluyor demeyelim. Yani iki K yirmi iki yerine iki K yirmi bir gelecekti ancak kendilerine biraz daha zaman ayırıyorlar. iki senede iki K yirmi iki yapıyorlar. Bayağı bir yeniliyorlar. Ee, günümüzdeki iki K yirmi dördün başlangıcıdır diyebiliriz. Bayağı düzeltiyorlar oyunu. Benim, e, son zamanlarda en sevdiğim güreş oyunlarından biriydi iki K yirmi iki. İyi ki de iki K yirmi bir gelmemiş diyoruz o yüzden. Evet, bombayı sona sakladım. SmackDown versus. Raw Online. Yanlış duymadınız. iki bin dokuz sonunda duyurulmuştu bu oyunda. Çok merakla bekliyorduk. Her gün internette bakıyorduk. P C'ye zaten düzgün bir güreş oyunu yoktu o günlerde. Sadece W W F Raw vardı. Yani bir bilgisayarda W W E oyununu görmemiz bayağı bir zaman aldı açıkçası. Ta iki bin on dörde kadar. Bu oyunla beraber bu kırılabilirdi ancak bu da iptal oldu ne yazık ki. Ya grafikler biraz daha iki bin dokuz gibi görünüyor. Animasyonlar bildiğimiz gibi. SmackDown versus. Raw serilerindeki gibi yani animasyonlar.
Mod yapılabilirdi bu oyun mesela P C'ye gelmiş olsaydı hala modlanabilirdi. Online'larda zannediyorum ki herkes cheat kullanırdı ve, e, hep hile yapardı diye <laughs> tahmin ediyorum. Finisher hilesi, bilmem ne hilesi. Ve bu oyun sadece, e, Kore'de çıkacakmış ama daha sonra d-, dünyaya yayılacakmış. Ancak ne yazık ki bu proje de iptal oluyor. Ve bu kadar, e, iptal olan oyunlardan başka da oyun yok. Eğer biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bekliyor olacağım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Coming two thousand ten. W W E SmackDown versus Raw Online.